Biliyor musun? Bugün çok güzel bir rüya gördüm ve sen benimle beraber oradaydın. Hadi çatıya çıkalım. Sana o rüyayı anlatayım. Dinlersin değil mi? Tabii ki. Sen dinlemezsen kim dinler zaten? <laughs> Biliyorum. Sen şu anda yatağında huzur içinde uyuyor olmalısın. <laughs> Ve başucunda alarm çalmaya başladığı anda <laughs> Hazırlandıktan sonra aynada kendine bakıyor olmalısın. <laughs> Sonra gitmek için döneceksin ve iki adım attıktan sonra hatırlayacaksın ki...
Biliyorum. Sabah dileğimi bekliyorsun. Günaydın canım.
Günaydın.
Efendim anne.
Hazır mısın?
Evet, gitmek için hazırım.
Direkt ofisine git.
Anne, lütfen bu kısıtlamaları üstümde deneme.
Lütfen dediğimi yap, olur mu?
Anneciğim lütfen. Benim tatlı annem ol. Neden üvey anne gibi davranıyorsun?
Fazal Karem seni şikayet edip duruyordu.
Tamam peki. Oraya mesaiden sonra kesinlikle gideceğim.
Bu dünyadaki hiçbir güç senin oraya gitmene engel olamaz.
Anne, yaşamak için oksijen önemlidir. Ve o benim oksijenim.
Artık gidebilirsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne kadar güzel bir elbise. Karar verdim, bu bayramda böyle bir elbise giyeceğim. Şuna baksana.
Aa, öyle olsun. Hazır elbiseler gerçekten çok pahalı. Senin için bir tane dikeceğim.
Allah aşkına anne. Elbisemi sana diktirecek kadar aptal değilim anneciğim, tamam mı?
Çok yazık gerçekten. Bütün mahallenin kadınları elbiselerini bana diktiriyor.
Ve mahallenin bütün kızları hazır kıyafet giyiyor.
Evdeki altının kıymeti yok.
Gitti. Yine gitti.
Işık yanıyor, vantilatör çalışıyor. Neden elektrik gitti sanıyorsun?
Ben elektrikten bahsetmiyorum. Haya'dan bahsediyorum.
Ne yapılabilir ki? O evde kalacak biri değil asla.
Anne, sen önceden yasakladığın halde babamın sevgili kızı oyuncak bebeğiyle çatıya çıktı.
Hay aksi, yine kırıldı.
Dur bir bakayım.
Açıkça söylemedim mi?
Babam çok haklı. Hem ellerin hem de dilin hızlı çalışıyor. Ben artık bir yetişkinim. Bana böyle vurmamalısın.
Artık bana ne yapacağımı mı söylüyorsun?
Peki tamam. Bütün öfkeni bende boşalt. Yeter artık, bıktım bundan. Aman Allah'ım.
Sana kaç kere benim yanımda onun hakkında konuşma dedim. Of.
Oh Allah'ım sana şükürler olsun. Seni seviyorum, seni çok ama çok seviyorum. Soha ne kadar güzelim. Şuna baksana.
Tüm dünyada kendi güzelliğine bu kadar hayran olan tek kişi sensin.
Sevgili kardeşim, bir insan kendine değer vermediği sürece başka hiç kimse değer vermez.
Allah bana neden sen ve Haya gibi bir güzellik bahşetmedi hiç bilmiyorum.
Tanrı sana da güzellik vermiş. Tek fark sen güzelliğini göstermeyi bilmiyorsun.
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim, güzelliğin mutfakla ve bu evin odalarıyla sınırlı sadece. Öte yandan ben erkekleri ve annelerini etkilemek için güzelliğime çok dikkat ederim.
Aa evet, gerçekten doğru söylüyorsun.
Bu yüzden diyorum ki senin öğretmenin olayım. Hayatını bir anda değiştirebilirim ben.
Anlamadım.
Zihnin yüzünden çok daha fazla çalışmaya ihtiyaç duyuyorsun.
Benimle böyle konuşursan seni tokatlarım.
Üzgünüm ama bu şekilde konuşmak benim doğamda var. Yemeksiz yaşayabilirim ama bu tarz olmadan yaşayamam.
Gidelim. Yoksa terzi artık kapanacak.
Tamam anne. Terziye gidiyoruz.
Tamam git. Doğruca eve gel, tamam mı?
Of anne yapma. Her gün aynı şeyi söylüyorsun bize.
Anne, Zoha doğruca eve gelemez. Sen de bunu biliyorsun.
Ne demek istiyorsun?
Anneme dönüş yolunda erkeklere sataştığını ve ıslık çaldığını söylesem mi?
Ben çocuklara sataşmıyorum. Onlar beni izlemeyi seviyor ve hatta övüyorlar.
Tamam. İşte yolculuk için harçlığınız.
Ne? Sadece harçlık mı?
Ne olmuş yani? Alışveriş için de para mı istiyorsun?
Hayır hayır. Sadece hamburger ve soğuk içecek için.
Derse geç kalmamıza sebep olacaksın. Güle güle anneciğim.
Hey parayı getireyim. Dur.
Allah seni korusun güzel kızım benim.
Eşiniz şimdi nasıl?
İyi değil efendim.
Peki burada ne yapıyorsun? Eve git ve ona bak.
Efendim, iş de çok önemli.
Eş olmadan hayat olmaz. İzin al ve evine git.
Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim. Ve benim hayatım sensiz bir hiç.
Tamam canım. Baban bir toplantıya gidiyor.
Tamam baba. Dönerken bana çikolata alır mısın?
Hey canım. Sevgili bebeğime çikolata getirmeyi nasıl unutabilirim ha?
Tamam baba. Bekliyor olacağım.
Aa, bir dakika. Bebeğinle dur sen. Annenle gereksiz yere konuşma, tamam mı?
Anladım baba. Ben ondan uzak durmaya çalışıyorum. Konuşunca beni azarlıyor.
Bak canım, o hep işlerinin arasında dolanıyor. Bu yüzden çok çabuk sinirleniyor ve yüksek sesle konuşuyor.
Tamam. Ben olsam onunla gereksiz yere konuşmam.
Tamam canım. Ben gidiyorum. Hoşça kal canım.
Hoşça kal.
Ah. Of, çok sıkıldım. Uzun zamandır otobüs bekliyoruz ama gelmiyor.
Canım kardeşim, bugün CNG'nin grevi var. Akşama kadar burada beklemeye devam etsen bile otobüs göremeyeceksin.
Burada her şey bir kaos. Hayat her gün zorlaşıyor.
Tamam, şöyle yapalım. Hadi şu aracı kiralayalım. Hadi onunla konuşalım.
Annem bize çekçek kiralayacak kadar para vermedi. Buraya gel.
Gerçekten mi? Seni araç kiralamadan eve götürürsem bana hamburger ısmarlar mısın? Ne dersin, ha? Bir dakika, bir dakika.
Zoha!
<laughs> Merhaba.
Ah!
Acaba bizi eve bırakabilir misiniz acaba? Hemen yakında şurada.
Tabii, neden olmasın? Senin gibi güzel bir kızı nasıl reddedebilirim?
Çok teşekkür ederim. Bir dakika, kız kardeşim yanımda, onu da alacağım. Şşt. Abla. Hadi ama hadi, bizi eve kadar götürecek, çabuk ol. Benim hamburger yemem gerekiyor. Hadi kalk. Bir şey olmaz. Hadi otur şimdi, bir şey olmayacak. Umarım sakıncası yoktur. Kız kardeşim de yanımda.
Mohit? Üzgünüm. Dikkat etmeliydim.
<laughs> Nasıl? Aman tanrım. Gömleğimi yaktın sen. Sen deli misin? Anne! Anne! Hemen gel ve babamın küçük prensesinin ne yaptığını gör hemen.
Neden bağırıyorsun? Ne oldu?
Şunun yaptıklarına bir baksana anne. Baksana. Gömleğime ne yapmış, şuna bak.
Aptal seni. Sürekli nerede kayboluyorsun?
Aslına bakarsan o hiçbir şey yapmıyor. Yaparsa da işini böyle yarım yapıyor. Böylece kimse ondan bir şey isteyemiyor anne, farkındaysan.
Hayır anne, ben bunu bilerek yapmadım gerçekten.
Kapa çeneni.
Zoha lütfen beni affet. Bilerek yapmadım, gerçekten yapmadım.
Tamam. Affedilmek istiyorsun değil mi? Sana vereyim affını. Hiçbir şey bilmiyorum. Sadece yeni bir elbise istiyorum.
Hiçbir şeyi düzgün yapamayacağını bildiğin halde neden elbiseleri ütülemesi için ona verdin? Şimdi de benim peşimdesin.
Neden? O sadece yemek yesin ve uyusun, öyle mi?
Zoha haklı anne. Bizi her zaman her konuda azarlayıp duruyorsun sen.
Hey, ne zamandan beri kavga çıkarmaya başladın sen?
Şimdi de beni azarlamaya falan başlama sakın. Bu soruna bir çözüm bul.
Zoha sorununa bir çözüm buldu. Yeni bir elbise istiyorum ve onu alacağım, tamam mı?
Babana sor o zaman, tamam mı? Benim param yok.
Tamam. Babama soracağım ben de.
Anne, Haya'nın artık bebeklerle oynamasına tahammül edemiyorum.
Annem de bundan hoşlanmıyor. Ama ne yapmak gerek? O babamın prensesi. Kimse ona bir şey diyemez.
Eğer annemin yerinde olsaydım, o bebeği çoktan yakmıştım.
Hayır, sorun bebek değil. Sorun onun çatıda olması. Ve bebeği bahane etmesi.
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim, onun peşinden gitmeye çalış ve gör. Niye her gün çatıya çıkıyor?
Du durururun, dun dun, durun dun, durun dun. Ah. <clears throat> İşte burada, karşımdaki çatıda bir ay var. Benimle konuşmadığı için üzülüyorum. Keşke benimle konuşsa, çok mutlu olurdum. O benimle konuşursa dünyalar benim olur. <laughs> Gel gel güvercin, gel. Gel güvercin, gel, gel. Buraya gel.
Bak, insan hiç değilse yaşına uygun davranmalı, öyle değil mi?
Hey teyze, merhaba, merhaba. Nasılsın, iyi misin ha? Söyle.
Bana bir daha sakın teyze deme, tamam mı? Bu saatte çatıda ne yapıyorsun sen?
Aslında vücudumda D vitamini eksikliği var. O yüzden sabahtan beri çatıdayım. Oh, nefes al.